Evet, yine darlıktayız ama ne yapıyoruz? Otodroma gidiyoruz. Moto Guzzi Experience Days. Moto Guzzi V yedi Stone test edeceğiz. Buralarda şarjı bitirmeyelim. Yaklaşınca tekrar açalım. Görüşürüz otodromda. Evet, City of Orhanlı'ya geldik. Doğru tahmin, Paşaköy'den gelirken Allah güzel açalım. Kurtköy'e dönmek gerekiyormuş. La buralar dutluktu ya. Otodrom ilk ne zaman açıldı? iki bin beş miydi? altı mıydı? O zaman o koca piste arabayla girerdik. Time trial'lar yapardık. Evet, otodroma girdik. Aynen bu pistte biz arabayla time trial yapıyorduk. Şimdi motora burası küçük olur falan diyor insanlar. Evet, bir ekip daha çıkıyor. Guzzilerimiz orada. Kırmızılı, yeşilli, siyahlı, beyazlı. Ekibimiz de burada. Şöyle bırakalım. Bir park yeri ataması yok sanırım. Benim video çekemediğim Aprilia Experience Day gibi yine Otodrom'da ve yine Galata Motorsporları'nın kulübünün yönetiminde, gözetiminde, desteğiyle yapılan bir pist günü. Ve işte altı yüz C C'nin yeni şampiyon adayı Şeşen Yiğit. Ne haber?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İyi, koşturuyoruz işte.
Sürdün mü Guzzileri? Bort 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 ettin mi?
Aldım geldim.
He?
Benzin aldım geldim şuraya bir. O kadar.
Harley'den iyi diyorlar. Evet, Guzziler sıralanmış. V yüz. Amerikan ajanı motoru incelemeye gelmiş. V yüz Aviazione Natale miydi? Neydi artık? İtalyancam o kadar iyi değil. F seksen beş T T, V yüz S, V yedi Special, bir normal V yüz Mandello. Bu da benim bugün gideceğim güzellik V yedi Stone. Yani tarz olarak şu an benim hayatımın bu döneminde çok tercih edeceğim bir tarz değil ama gerçekten motorlar çok şekil şükül. Bir de Guzzi'lerin gerçekten malzeme, boya, işçilik, montaj vesaire kaliteleri çok çok üst düzey. Net bir şekilde Aprilia'dan da iyi, onu söyleyebilirim. Bu sadece yeni V yüz için değil, eskiler için de geçerli ama V yüz gerçekten çok başka bir seviye. Bakalım bu tatlışla bobur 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 yapacağız bugün. Haldır huldur maşallah Guzzi'miz.
Hemen bir aynalara bakalım. Yalnız bir şey diyeceğim. Düşük devir torku şaşırtıcı. Titreşim yürüdükten sonra pek fazla yok artık. Çalışırken ilk rölantide gerçekten bu ne lan dedirtiyor. Yalan yok. Şöyle üzeri kapatalım, kör olmayalım. Ama akmaya başlayınca, evet, şu an ondan sonra onun altına falan düşünce gerçekten titreşim şu an zıvı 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 yapıyor. Arkamızda da artçı toplayıcımız Murat Bey. Ha, gear shift diyor. Ayı gibi sürme diyor. Konvoyun gerisinde kaldık. Yakalayalım mı Murat Hocam, ne dersiniz? Neyse, abaciliğin anlamı yok. Bir Guzzi'de olduğumuzu unutmadan tatlış tatlış sürelim. Çok rüzgarlı ya, canına yandığımın Akfırat'ı. Abi bütün softlu motorların müthiş tatlı anı. Revmeç için gaz verdiğinizde bir arkası brrp yapıyor. O kim ya? Hayabusa mı? Ne o? Eski bir Suzuki ama. Dengesi de böyle tatlı. Ben biraz daha ağır hissettirir, daha bir tabiri caizse böyle bobber cruiser falan seven arkadaşlar kızmasın. Biraz daha kamyonvari bir sürüş hissiyatı bekliyordum. İyi. Ekran biraz zor okunuyor. Bir de motor sesi herhalde Euro beşe mi uyumladılar? Gerçi bir devir çevirecek, açacak bir alana da henüz gelmedik ama biraz böyle beklediğimden uysal bir motor sesi var. Ahmet Bey de V yedi Special mı ne o? Evet, degajesini düzeltiyor şu an. Hayatta ayağa kalkmam, hop. Oh vallahi konforlu be. Gear shift, gear shift diye bağırıyor. Ayı. Düştüm kaç iki bin devire kadar falan bilerek debriyaja elimi götürdüm ne olur ne olmaz diye ama basmadım. Bir aksırma tıksırma bir şey yok düşük devirde. Şu topuğuma değen ne? Egzoz. Güzel. İki ayakta da topuk egzoza değebiliyor. Ha işte gürüldü. Gürüldü. Güldü gür gür. Gürüldü gürül. Ne denir lan ona? Gürüldeme. Gürüldeme çok iyi be. Bir de V yedi Stone'un special'ı var. Onda yanılmıyorsam Arrow egzoz var. Onun sesi daha bir hoşdur diye tahmin ediyorum. Seri vites değiştirince vitesin ne olduğunu şaşırıyor bu arada. Boşu bulduk. Memnun musunuz kamyonunuzdan Ahmet Bey?
Boşta gaz verince de motor e, şeyin yönünde oynuyor. Şaftın yönünde. Hocam değişebiliyor muyuz dedim. Hoca gitti. Niye? Çünkü şeyde söyledikleri gibi briefing'te artçı hocamız şimdi hızlanarak ön grubu yakalayacak. Yani bu motorun doğası gereği çok normal bir şey bu. Şaşacak bir şey yok ama hatırı sayılır bir miktar rüzgara maruz kalıyoruz. Ya normal tabii. Hatta şu an çok sevgili Scorpion kaskımın rüzgar sesini alma konusundaki ultra başarısından ötürü boşa konuşuyor da olabilirim. Gerçi şu an biraz düşük ama umarım öyle değildir. Ya tabii V motorun şöyle bir huyu var. Yani bu motoru tabii ki bu yönleriyle değerlendirmenin çok bir anlamı yok. Ama güzel güven veriyor. Sadece böyle S S kullanmaya falan alışıksanız e, viraja girerken P G basma şeklinizden ötürü egzoza da basabiliyorsunuz. Motosiklet ayakkabıları ısıya elbette dayanıklılar ama egzoza basmamakta fayda var. Ya ağırlığı zaten topu orada veremezsiniz de oraya çok değme. Daha iyi. Şanzıman da gayet güzel. Bilek shifter'a gayet uygun. Sadece V iki tabii aşağıda güzel bir tork verdiği için bu bilek shifter viteste olan ne konforlu. Ben burada R S'le gitsem şu an birinci fıtık sahibi olmuştum. Düşük devirde vites yükseltmek isterseniz bilekle, gaz şeysiz, debriyajsız. Bunun pürüzsüz olması için gerekli gaz açışı sırasında motor güzel hızlanıyor. Yani şehir içinde genel olarak V ikilerle bunu yapmak çok iyi bir fikir olmayabilir. Düşürürken ise müthiş. Debriyaj da güzel. Insta çekiyor musun çocuğu? Kırmızı ışığımız yanıp sönüyor. Yine iki silindir özürlü Ozan şu anki kendi kullandığı motoru iki silindir olduğu halde devrin nerede olduğunu anlamadı ve kesiciye girdi. R S'te bile ne kadar uzun sürede öğrendim. İlk büyük motorum sıralı dört olduğu için olabilir tabii. Sıralı dördün çok daha devrini hissettiren, belli eden bir sesi olduğu için ben otuz beş bin kırk bin kilometre falan kullandım X J altıyı. Bir kere top speed'de artık motorun vitesinin bitmesi dışında sanırım kesiciye istemeden hiç girmedim. İsteyerek de zaten ne gireceğim? Öyle kötü zevklerim yok. Ama gerçekten anlıyor değilsen devrini. Frenlere bir bakalım ya. Güzel. Abimize hafif bakış. Çok yavaşlatmadık. Murat Hoca'yı da çok arada bırakmayalım, gelsin.
Evet, düşük hızda yine Guzzi'miz çiçeksi. Ve yüzdeki abi biraz dar kaldı ama güzel döndü. Tatlı apaçiliğimizi yaptık. üç, iki, bir. <laughs> Herif hafif arkadaşım ya. Videonun burasını yayınlamasak mı? Evet, arkadan artçı eğitmenimiz kızgın bir şekilde geliyor. Bre namussuzlar şeklinde. Kamyon mamyon keyifli ha.
Çok tatlı, çok.
Vallahi şehir içinde bununla gezilir.
Çok güzel bir korku var ya.
Düşük devirde hört diye alıyor ya. Satılık R S altı atmış. Ha, vitesler bayağı kısa ya. Motoru kolay toparlamak için vitesleri kısa tutmuşlar. E yani top speed kovalayacak haliniz yok. Şehir içinde güzel güzel. Tamam, atıyoruz vites. Kızma kardeşim. Tamam, altıda gidiyorum. Ee, el burada düşük güzel. Buraya güzel büyük bir çanta da konur. Bununla seyahat de yapılır. Insta'mız da sağlamda. Titreşim olarak gerçekten akmaya başladıktan sonra hiçbir şey kalmıyor yani. Yani tabii bugünün konusu böyle bir sürüş değil ama böyle haldır huldur bir sürüş gününde haldır huldur bir gazlamada nasıl hissettirir merak etmiyor değilim. G F K yedi yüz doksan yedi güzel açtı Komandello'nun motorunu da. Evet, yirmide falan bile gerçekten akmaya başladıktan sonra asla rahatsız edici bir titreşim yok. Tabii ki motor giderken iki silindir olduğunu ve karakterini anlıyorsunuz yani. Ne denir? Alman dikiş makinesi gibi, singer gibi vız diye çalışmıyor. Ama rahatsız edici bir şey asla yok. Viteslere gerçekten aşina olmak lazım. İyi ivmeleniyor, vitesleri kısa. Bir şeyi merak ediyorum. Oturmaktan sıkılınca ben böyle gezerken çok ayağa kalkarım. Evet, ayakta da herhangi bir garip hissetme yok yani. Tabii ki arkadaki Tuareg'le kıyaslamayacağım bu konuda nasıl olduğunu hissiyatın da. Garipsemiyorsunuz yani.
Abi çok tatlı be. Ben böyle böğürtü fazla sevmem aslında, gürüldemeli ses. Intake sesi benim için en güzeli ama bu da öyle böğür böğür bir egzoz gibi rahatsız eden bir şey değil. Yani tabii bu tarz motor seven insanların birçoğu muhtemelen o Arrow egzozu tercih edecektir. O daha kütürtülü pütürtülüdür. Ekibi geçmemek için onun yanına gelmedim sesini dinleme bahanesiyle falan. Ama benim gibi çok egzoz sesi sevmeyen insanlar için dahi güzel bir ses. Hemen vites küçültesim geliyor. Yapma çocuğum ya. Gezintidesin. Ön taraf e, herhalde stabiliteyi sağlasın diye bir çıtır sert tutulmuş gibi. Ben bunu gerçi denediğim her motorda söyleyebilirim. Çünkü bildiğiniz üzere ben ağır bir şahsım. Benim bir özgül ağırlığım var. Ne? Emniyetten mi arıyorlar? Evden çıktım, çay kahve içmeye gidiyorum. Otodroma geliyorum. Koray'la sohbet edeceğim. Eğitime geldi arkadaşım, ona eşlik edeceğim. Bu işler için gerçekten ya skuter rahatlığında demeyeceğim ama benim gibi skuterın dengesizliğini sevmeyen, skuterdan korkan insanlar için aslında şehir içinde daha güzel bir çözüm olabilir. Tabii skuterın şöyle bir avantajı var. E, altında bagajı var. Bunun yok. Kimi insanlar için skuterın otomatik C V T'li olması, bu motorun manuel olması da bir konfor eksisi olabilir ama benim için çok bir önemi yok. Bir quick shifter olsaydı daha tatlı olurdu tabii ki ama biraz mekanik falan biliyorsanız, el ayak koordinasyonunuz varsa zaten bildiğiniz üzere motosiklet sürücüleri yıllardır quick shifter'sız bu işi götürüyorlar. Siz de götürebilirsiniz. O yönde bir sakınca yaşatmaz. Bu da benim görüşüm. Vitesli olması benim nazarımda skuter'a göre bir avantaj hatta. Aa, Yiğitmiş la o. Tam tersine biraz daha iyi kontrol. Aa, Yiğit değilmiş, bayağı emceli düz bir adam. Biraz daha kontrol edilebilir bir hissiyatı oluyor vitesli motorların. Bence hafiften sardı bu arada asfalt kötüyken.
Mesela ben Vespa ile evden çıktım da biliyorsunuz ben dağ başında yaşıyorum. Oradan aşağı inerken bazen C V T boşa salıyor haliyle. O kontrolsüz gidiş beni hep ürkütmüştür. Ta bunu ilk fark ettiğim ne zamandı? iki bin dörtte mi ne bir B V S yüz kiralamıştım Datça'da. üç gün öyle bütün koyları gezmiştim onunla. O B V S'de de müthiş bir makineydi gerçekten ya. İki zamanlı yüz C C. Son hızı seksen ama seksene ışık hızında çıkan bir arkadaştı. Ee, her neyse B V S'de ilk fark etmiştim o C V T'nin yokuş aşağı gidince boşa atıyor. E, kontrolsüz bir hızlanma hoşuna gitmiyor insanın. Bunu durdurmak için de biraz gaz vermeniz lazım tekrar kavramının devreye girmesi için. Onu yapınca da falan diye bir hal yapıyor. O nedenledir ki efendim vitesli motor bana her zaman daha bir benim hakim olabilmem açısından daha güvenli geliyor. Ya tabii ki e, ben ne var scooter şu an bende? Primavera var yüz ellilik. Onun girdiği her deliğe o kadar rahat giremeyebilir ama yani benim de gündelik şeyim değil. Her sabah çıkıp Kadıköy'e işe gitmiyorum yani. O yüzden benim için trafik en fazla Bağdat Caddesi o bu. Bu arada kot pantolonlayım. Hava soğutmalı bunlar biliyorsunuz. Tamam, hava biraz serin diyecektim de yirmi dört buçuk dereceymiş bu arada. Havada öyle çok ifil ifil değil. Çok sıcak bir yaz havası da değil de. Hiçbir sıcak mıcak bir şey yok. Motorlar en fazla on beş dakika falan arada kalıyor seanslar arası. Yani öyle soğudu ettilik bir durum da yok. Motor gayet çalışma sıcaklığında. Debriyajı çekince mi vites? Evet, debriyajı çekince sen vitesi seçip de debriyajı geri bırakana kadar vitesin ne olduğunu söylemiyor. Yani motor <laughs> sağa yatıyor. Hey. Tabii şaftın güzelliği de o. Yani şimdi Ahmet'te bakıyorum boyutuna. Vespa'ya göre çok geniş değil gerçekten. En geniş yeri yine gidon. Blok egzoz yerli yerinde. Gerçekten e, çok yüksek bir bagaj ihtiyacı yoksa bir sırt çantasıyla da sürerim beni rahatsız etmez diyorsanız bu tip bir motor şehir içinde çok çok keyifli olabilir. Stopu da yenilemişler sanırım, bu V yedi ilk çıktığında böyle değildir. Çok tatlı tek parça led sinyalleriyle. Tabii Mandello'nun stopları gerçekten bir başka diyecektim ki o V seksen beşmiş. Yürüyün gençler. Sıkıyorsunuz mu? Yani kendimi henüz yakın zamanda böyle bir motor alıyorken görmüyorum. Primavera'nın yerine de ciddi bir fiyatı vardır herhalde bunun. Videoyu çekerken hiç fiyat miyat hiçbir şey bakmamam da tabii ayrı bir öküzlük. Ama gerçekten bir scooter replacement olarak biraz daha tarz, biraz daha sürüşün hissiyatını veren bir şey arıyorsanız benim nazarımda scooter replacement olarak ya da zaten bu tarz böyle babır cabır bir şey arıyorsanız, babır cabır da böyle kötülermiş gibi oldu yani. Ne deniyor bunlara ya? Cruiser değil bu bence.
Şöyle bir daha bakıyoruz. L E D farları. Ha, bu eski halojen, bende L E D var. Mat mıymış bu da, mat. Bloğun malzemesi falan, boya kalitesi, montajı falan olan. Vallahi bu Guzziler kafa karıştırır. Special mi special? Ne special onun? sekiz yüz elli diyor. Bu da sekiz yüz elli C C. Alınır mı?
Çok beğendim.
Ama alınmaz mı?
Fazla paramın olması lazım. Çok güzel bir oyuncak.
Moto Guzzi'ye ve Galata Motorsporlara teşekkür ediyoruz.